Merhaba arkadaşlar, plastikçiye geldim. Saksılara bakacağım. Size de fiyatlarını göstereceğim. Daha önce de buraya gelmiştim. O videoyu da hemen yorumların başına koyarım. kırk lira kocaman. Böyle bahçesi olanlar için ya da büyük çiçekleri olanlar için hakikaten çok güzel. Şunları göstereyim. Bunlar otuz lira. Bakın kocaman. Birkaç saksı aldım. Şimdi göstereceğim. Bunlar yirmi lira. Fiyatlar uygun burada arkadaşlar. Normalde çok pahalandı bunlar biliyorsunuz. Bunlar on beş lira. Bakın çok da büyük. Çok şekli güzel. Ben bunun şeklini seviyorum. Bunun küçüğünü aldım. Şimdi göstereceğim. on beş lira. Bu on beş lira arkadaşlar. Kocaman. Çok da güzel hakikaten. Büyük kaktüsler için vesaire. Çok da tatlı. Kare yerden kazanmak isteyen arkadaşlarımız kare saksılar edinebilir. E, çünkü böyle tam hizalı gir, bir yerleştiği için güzel oluyor. yirmi lira. Bakın bu yuvarlaklar yirmi lira. Bir, bir tık daha büyük. Eyvahlar olsun. Devirdik. on beş lira, yirmi lira. Bu kocaman orkide saksıları on beş lira. Geçen hafta bunların küçüklerini almıştım beş liraya. Şurada. Bakın. Şunlar beş liraydı biliyorsunuz. Çok da güzel. Şuna bakayım. on lira arkadaşlar şunlar. Çok da güzel. Bunlar da on lira. Burası on lira. Evet, şu yuvarlak. Bakın ne kadar güzel. Beyaz sevenler için. Beyaz da hakikaten çok asil oluyor. Bunlar da on lira. Bayağı güzel arkadaşlar. Yani plastikleri çok kaliteli. Şu ne kadardır? Bunlar da beş liradır eminim. Çünkü şu yanındakiler beş lira. Şundan aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu. Bakın alt tabağı da var, beş lira. Tabakları da şöyle. Çok tatlı. Çok seviyorum. Bu plastik saksıları boyamayı düşünüyorum. Sizinle inşallah paylaşacağım. Vakit bulursam hani o e, plastik görüntüsünden kurtaracağım. Bunlar on lira ve kocaman. Sardunyalar için, birçok çiçek için çok güzel. Şu kadeh saksılar yirmi lira. O kadar şık ki sanki toprak gibi. Yani o yüzden hoşuma gidiyor. Normalde çok plastik saksım yok benim biliyorsunuz. Kaplıyoruz hep. Kendimiz yapıyoruz çoğunlukla ama böyle bazen almak gerekiyor arkadaşlar. Şunun fiyatına bakayım. yirmi lira. Yeri olmayan arkadaşlarımız balkonda bunlardan kullanabilir. Çok da şık.
Bunlardan benim var ama yerim olduğu için kullanmıyorum. Hadi kovaların fiyatına da bakayım. yirmi beş lira. Kocaman yirmi lira. Şu sepeti de al kapat. Dik sukulent otuz lira. Çok güzel. İçeri bakacağız şimdi. Burada neler var? Burada çöp kutuları falan var arkadaşlar. on beş lira. Hadi fiyatını söyleyeyim. yirmi lira. Şu sepetlerden kullanıyorum ben. Soğan sarımsak için o kadar güzel ki. Hem pratik. İçerideki size. Terlikler de yirmi liraymış. İçerideki size içerideki saksıları göstereceğim. Şunlar on lira. Çok da güzel. Birçok rengi de var. Şunlar da on lira arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar da on lira. Şöyle. Burada her tür saksı var. Daha önce buraları gezmiştik. Şöyle bakayım. Şu sepetin güzelliği yine on liraymış ve harika aranjman saksısı olur. Çok da şık. Şöyle. Bakalım. Şöyle göstereyim. Züccaciye bölümü. Saksı ne olabilir diye bakıyorum. Daha önce bir sürü melamin kapı almıştım. Leğen almıştım biliyorsunuz bebekler için. Şu elekler de <laughs> çok güzel. Aldık. Şurada yapay çiçekler var. Evet. Şu leğenlerden almıştım. Bu da ne kadar tatlıymış. Ne kadar fiyatı? on lira. Hem de simli. Aslında alınabilir. Süzgeç. Şu bardaklar bile yedi buçuk, hani alırsan on liraymış burası. Bunların bile altı delinebilir arkadaşlar. Şu çerezlikleri biliyorsunuz. Şöyle dörtlü. Bunun paketi çıkmış ama şöyle dörtlü çerezlikler çok güzel. Daha önce sukulent ve kaktüs dikmiştim. on, on lira bakın dört tanesi. Hayır dört tane değil. iki, dört, altı tane. Pardon. Bakın altı tanesi on lira. Harika. Bunları dikiyorum ben arkadaşlar. Bunların kareleri de çok güzel. Şöyle. Minikler için. Hatta şu kahverengiler, bu kareler dörderli ama. Şu an onlara ihtiyacım yok. Normal o küçük saksılardan aldım. Çikolata tenekeleri ne kadar? Burası ne alırsan on liraymış. Şöyle. Komple ne alırsan on lira arkadaşlar burası.
Şu yukarıda saksılar var. Orayı göstereceğim. Şurayı da şöyle göstereyim. Burası çok büyük bir yer. İki katlı. Şöyle yukarıda saksılar vardı. Evet, şurası. Bakın on lira. Netleşmedi. Işık yeterli. Şu saksılardan almıştım beş lira. Evet, şurası daha ışık güzel. Burada harika orkide saksıları var. on lira, beş lira. Küçükler. Bunlar on beş lira. İhtiyaç olduğunda alacağız. Şunlara bakın. on beş lira. Hem de kocaman. Çok güzel. Bebekler için leğen alacağım. Aslında kare de alabilirim. Şunlar çok güzelmiş. Bunların fiyatı nedir gülüm şunların? Bunlar beş liraymış arkadaşlar. Çok da şık. Kare. Daha önce mavi aldığım için mavi alırım büyük ihtimal. Bir bakayım yine şunlardan almıştım. O zaman üç liraya almıştım sanırım. Şimdi beş lira olmuş. Ama kare alabiliriz. Şurayı da göstereyim. Ne alırsam beş lira. Plastikçiye de gelince bir tane. Aslında şunlar da çok güzel. Şundan alacağım. Bebekler için. İki tane. Çıkaramadım. Şöyle iki tane şundan. Kare olması çok güzel. Geçen geldiğimde kare dikkatimi çekmemişti. Bunları aldım arkadaşlar. Bir şu saksılardan aldım. Bir bundan. Şöyle gideyim. Her şey var. Aslında şöyle bir sepete ihtiyacım var ama şunlara iki yüz elli liraymış fiyatı. Bakayım. Evet. Çok da önemli değil. Bu kadar dostlar. Bunları aldım. Bunları dikim yaparken size göstereceğim zaten.